Ulan bendeki şansa bak ya. Vallahi var ya çölde su arasam ütü bulurum. Voltran oluştursam... Neyse Osman ağzını bozma. Ağzını bozma oğlum. Ağzını bozacağına şu Yaren konusunda taktik geliştirmeye bak sen. Çalıştır oğlum saksıyı. Aa, tamam. Hadi bakalım şimdi onlar düşünsün. Şimdi onlar düşünsün.
Oo Osman yüzünde güller açıyor. Belli ki tuzun kuru, keyfinde keka ha? <laughs>
Allah ne yalan söyleyeyim aynen öyle Şeref abi. Tuzum da kuru, altım da kuru yani.
Aman çok komiksin Osman. Görünce günüm aydınladı gerçekten.
Allah seni bilmem ama benim günüm apaydınlık oldu yani. Zaten Yaren'i de terk ettim. Oh vallahi çok dünya mükemmel yani. Hadi.
Ne? Ayşe duydun mu?
Neyi?
Osman Yaren'den ayrılmış.
Ah, ne? Aa! Ay Allah! Ay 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 neler olmuş? Ay Osman Yaren'den ayrılmış ya. Duydunuz mu? Ay! Ondan sonra Osman sonunda delirmiş, Yaren'i terk etmiş.
Aa, hem de Osman.
Ya.
Yaren'i terk etmiş. Kız emin misin Ayşe, o öyle değildir. Yaren Osman'ı terk etmiştir.
Kız kız kız. Osman'ın bir kırığı varmış.
Aa!
Hala şaşırıyorlar ya.
Ay!
Neler olmuş neler.
Yaren ne üzülmüştür şimdi.
Ay üzülmez mi canım, düşünsene.
Ay bak Osman'a sen bak. Osman var ya, Yaren'i terk etmiş.
Ha? Yok canım, Yaren terk etmiştir.
Yok canım, Yaren'i Osman terk etmiş bu defa.
İnanmam ya.
Gerçekten Prostat var ya, he, Prostat'ın karısı Ayşe söyledi. Bu defa Osman kesin Yaren'i terk etmiş.
Ya Osman deli gibi seviyordu Yaren'i.
Aa, bilmiyorum vallahi, demek ki bir şey var bu işin içinde.
Kesin vardır.
Yoksa Osman niye Yaren'i terk etsin değil mi?
Yani Allah Allah.
Ben mahalleye koşayım. Belki yeni dedikodular vardır.
E hadi.
Hadi al şunu. Kolay gelsin.
Gel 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 Hamdi gel. Bak sana bomba haber.
E ne oldu?
Ya Osman Naren'i terk etmiş.
Osman Yaren'i mi terk etmiş?
He.
<laughs> Yok ulan öyle değildir o. Yaren Osman'ı terk etmiştir. <laughs>
Ya vallahi Neriman söyledi. Osman terk etmiş Yaren'i.
Yok be hayatta inanmam. Olur mu öyle şey ya? Esnaf mı diyorsun be?
Ya vallahi ya.
Onu.
Ne? O mu benden ayrılmış?
He?
O mu benden ayrılmış? Ben ondan ayrıldım.
Vallahi herkes...
Ben ondan ayrıldım. Onu ben terk ettim.
Ya ben duyduğumun yalancısıyım. Bana ne vuruyorsun? Herkesin dilinde işte ya.
Git, git Hamdi abi git ya.
Allah Allah ya.
Git, git. Ben ayrıldım ondan ben. Terk etmedi o beni.